Herkese merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir videoyla, yepyeni bir döner efsanesi videosuyla karşınızdayım. Bugün döner efsanesi oynamaya devam ediyoruz arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar kanalımıza abone olup like atmayı arkadaşlar. Can tıklarsanız arkadaşlar yeni gelen videomuzdan ilk size haberdar olursunuz arkadaşlar. Hemen şöyle gir diyoruz. 1118 paramız vardı. Ne yapacaktık? Eğer bugün bir 400 para kazanırsak, yani bu videoda değil ha. Şimdi gire 68. günde. Bunu alacağız. Eğer 400'den de fazla kazanırsak yani 1300 falan kazanmamız lazım ki ondan bir üstünü alabilmek için. Şu patateslerin kendiliğinden gitmesini almak için. Evet arkadaşlar geldim. Hemen başla güne diyoruz. Başlıyoruz güne. Hadi abi. Yolla yolla yolla. Hemen şunu da koyalım. Yolla. Patates kızartması eksik şimdilik. Allah hemen. Bir tane yap. Çok hızlı başladım. Çok fanatik başladım. Al sen şunu, sen şunu al, sen şunu al. Ondan sonra şunu al. Şunu al. Hayır sen bu değil. Heh, bunu al. Bunu al. Bunu al. İnsanın beynini yakıyor bazen. Al şunu, al şunu, al şunu, al şunu, al. Ah, tamam. Bekle. Şunu doldur. Sen gel. Yallah hırsız. Sonra sen gel. Sen al dilenci. Dilenci ağabeyimize öncelik veriyoruz. Al dayı sen de. Hemen şundan yollayayım. Sen gel. Dayı sen git. Dilenci sen git. Sen şılak. Woohoo. Şöyle 1500 para olmadı mı daha? 1246. Şöyle parayı aldık.
Arkadaşlar yorum yazmayı unutmayın. Yorumlarda belirtin sonraki videoda neyi almamı istiyorsunuz? Şöyle Allah yanlışına verdik ya. Öbür AB'ye verecektik. AB sen al. Pep Guardiola. Aman abi sakin ol hemen. Hemen geliyor. Anında sipariş. Müşteri veli nimetimizdir. Veli nimetimiz müşterimizdir. Son anda var ya. Guardiola'yı salmayacağım. Hemen Guardiola seni erken. Hemen şöyle al al. Ve şunu al. Şu ikisini. Hayır yanlış yaptım. Yanlışlıkla elimdeydi. Doldur daya düşe daya düşe. Sen değil. Şey daya düşecek robot. Şöyle. Ondan sonra dayı sen doldur orayı. Daya düşe daya düşe. Hemen o sıra ben şunu dolduracağım. Sen al. Sen şundan al. Sen uzun süredir buradasın. Hırsız sana yallah. 1500 paraya ulaşmışızdır. Hatırlıyor musunuz arkadaşlar? İlk günlerde bir kere hiç para toplayamamıştık. Para kazanamamıştık hiç. Şöyle sen şunu al, sen şunu al. Sen de şunu al. Heh, çok güzel. Hemen hızlıca topluyorum. Nerede? Sen al hadi yallah. Bu Arabiler azıcık para veriyorlar ha. Cimriler cimri. Azıcık elinizi kalbinize koyun ya. Allah'ım. Yanlışın elimdeydi. Hemen atmayacağım seni. Seni attım gitti. Bu sıra sen de dol. Hemen şöyle. Heh, güzel. Dolu bir şey istiyorsunuz. Yuh. Azıcık az yiyin ha. 100 kilo olacak buradakiler. Hepsi de devamlı müşteriler ha. Devamlılığı var yani. Ondan sonra şu iki dönerden biri senin. Şu patatesler. Kolanı al. Sadece patatesi mi eksik ya? 1500'ü ulaştık. Hatta geçtik, 1600 olduk. Daya düş abicim sen. Yanlışına değil edelim. Al sen şunu. Michael James. Michael James miydi? İsmini unutuyorum.
Bir ara hatırlıyor musunuz arkadaşlar? Şey sesinden korkmuştum. Adı neydi? İsmini unuttum. Otomatik kesici. Otomatik kesme makinesi. Şöyle sen al. Al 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 al. Al. Ondan sonra şunu al. Şunu al. Şunu al. Şunu al. Sadece dönerler mi kaldı? Şöyle seni de hemen hazırlayalım. Oh, Michael James. Michael James miydi? Gel, dayağımı ye. Heh, tamam. Dilenci daha sana para zaman yetmez ama. Şu abla hemen al şunu. Daya düşesen. Nerede? Şunu al. Çabuk. Piş. Abla. Ver parayı. Tamam, daha yetmez zaman. Alex, ah be, Alex en başından gelseydin var ya çok güzel olacaktı ama. Yok, şuradaki de boşa gitti. 718 para. 16 müşteri. Rekorumuz kaçtı? 17 değil mi? İki müşteri daha baksaymışım var ya, mük olurmuş mük. Şöyle hemen bir dükkana gidelim.
Bir alarm hırsızı tespit eder, onu tek bir darbeyle yere serebilir.
Hadi bakalım.
Nakit ve hırsızı unutun. Müşteri ödediğinde paralar otomatik olarak toplanır.
Tamam, çok güzel. 336 dolarımız kaldı. Evet arkadaşlar, geldi. Hadi bakalım, başlıyoruz güne. 70'in 69. gün. Bakayım. Herhalde var ya biz bu oyunu 365 gününde, oyunun 365 gününde falan bitiririz. Hayır, olmadı. Seni dökeceğim. Senden dolduracağım. Tamam. Sen gel. Sonra sen gel. Allah yan. Aa, neyse doğru yaptım. Al sana şunu. Al al. İşkence ettiler ya yarım saattir bir şey vermeyi. Döner. Şunu al. Şunu al. Şunu al. Şunu al. Yuh, hemen yolladık. 364 paramız oldu. Seni şey yapacağım, dolduracağım hemen. Dol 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 dol. Sen güle güle dayı.
Ha, hırsız geldi mi böyle kısılıyor değil mi? Ha böyle wow wow, duydunuz mu arkadaşlar sesleri? Wow wow. Ben diyorum aa nasıl karardı? <laughs> Ha, yanlış yaptım. Gül abla. Aha şu abla çok sinirlendi. Hemen geliyor. Hızlı servisçiyiz biz. Hayır. Hadi bakalım güle güle. Hayır sen dur. Hayır sen gel. Hayır sen git. Ya sen gel. Sen geç. Dön artık. Abla sen al, sen al. Dilenci al. Sen şunu al, sen şunu al, sen şunu al. Şöyle arkadaşlar. Ay son anda yakaladım.
Sana tablet lira var mı?
Şöyle.
Her şeyi nakit alın.
Hemen geldim arkadaşlar. 69. günde hala devam ediyoruz. Şöyle. Hemen al. Hemen daya düşe daya düşe daya düşe. Allah onu unuttum. Sen şunu al dayı. Şu. Şu. Sen gel. Hop. Allah sen dur. Sen de gel. Sana güle güle. Alex seni asla bekletir miyim? Nasıl sana güle güle. Sonra şunu daya, şunu daya. İki tane döner lazım. Şöyle yolla. Sen gel. Abla sen al. Çabuk ablaya yetiştiremeyeceğiz. Müşteri veli nimetimizdir. Veli nimetimiz müşterimizdir. Tek şeyimiz bu. Aman. Son anda. Son saniyede de para doldu ha buralar. Hırsız ikide bir geliyor ya. Artık gelmeye başladı sık sık. Ama yani tek darbe olduğu için yani bu sefer rahat. Bu el biraz daha rahat geçiyor. Sen şunu al, sen şunu al, sen şunu al. Ha, tamam sana güle güle. Sen şunu al. Şunu al. Şöyle. Aha dilenci geldi. Al şunu, bir tek sen eksiktin zaten. Hemen seni sardım. Dilenci şalak. 1018. Gel. Seni yollayacağım. Şöyle al al. Paralarım var. Paralarım. Nasıl yani param yok ki. Niye geliyorsun ki yani? 1044. Bence var ya rekor, hadi 18 müşteri görmek istiyorum. 16. Ya hep 16 müşteri. Tıkandık.
Hemen bakalım. Ne kadar para kalmış? Şöyle arkadaşlar 2400 altınlık. Şöyle 2400 altınlık bizim ne kadar? 1400 tamam. Bu video tamamlarız o kadarını. Evet arkadaşlar geldim. 70. gün. Araya bugün 20 müşteri görmek istiyorum. Yeni rekoru istiyorum abi. Saatlerce başından kalkmam ha bak. İnat olurum. Abi bak görmedim. Sesi duydum. Şöyle şunu koy. Şu ikisini koy. Sen daya düşe Allah. Sen şunu al. Sen şunu al. Gel buraya LeBron James. Hemen. Gel patatesçi. Arkadaşlar var ya bazı oyunları saçma sapan bazı şeyler içine et istemiyorlar yani ya da tavuk. Yani etsiz tavuksuz döner mi olur abi? Dönerin asıl kaynağı o işte ha. Oyunlar saçmalıyorlar. Hırsız gelmeden şunları kaldırayım. Al şunu al. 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 Yuh yani. Pratikleştim artık arkadaşlar. Hayır olmadı. Şunu al, şunu al, şunu al, şunu al, şunu al. Ondan sonra şunu al. Baya pratik arkadaşlar bugün. Yani 70. günde çok pratik başladık. Allah'ım. Nasıl? Allah abla karardı. Ya ben beyaz sanıyordum bu ablayı. Siyahi çıktı. Tamam dilenciyi biraz bekleteceğiz. Önemli değil ha. Bakayım. Dilenciyi de bas bosa gidiyormuş. Hayır. Keşke harcamasaydım yok yere. Hemen sen şunu al. Abi seni hiç bekletir miyim? Hemen al git sen. Şundan al, şundan al, şundan al, şundan al, şundan al. Şundan da al, şundan da al. Şundan al, şundan al.
İşkembe. Patatesler gelsin. Gelsin. Patatesler bildiği gibi gelsin. Şılak. Selam. Ay al. Al. Şundan al. Şunu da al. Sen de gel. Şöyle al al. Hırsız gelecek. Şimdi o yüzden şunları toplayalım. 10 saniye hırsız gelecek. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Yani lan ilk kez tahmini tutmuyor. Küçük bebek. Sana hemen bir tane basbasa verdim. Hadi. Dayandı dayandı. Lan. Alarmı duyuyorsunuz değil mi? Wow, wow, wow. Sanki wow diyor. Nerede? Heh, şundan al. Şundan da al. Bugün biraz daha yavaşız gibi geldi ha. Doldur. Ya buraya LeBron James. Kim? Heh, sen. Abla önce gelmişti. Önceye gelene öncelik veririz. Artık yeni şeyimiz bu. Önce gelene öncelik veririz. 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 Tamam yeter. Sanki protesto yapıyorum ya. Tamam lan ağlama hemen. Hırr ediyor. Dur tamam hadi oğlum. Sakin ol. Sinirlerine hakim ol. Küçük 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 küçük. Dah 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 dah. Rafi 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 rafi. Gıdah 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 gıdah. 4-5 tane döner yetiştirebilecek miyiz 35 saniyede? Hayır, kaydırmayı unuttum.
5 tane oldu. Şimdi al, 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 al. Hangi vermişim bir tane. Şöyle şunu al, şunu al. Paralarımı toplayayım. Şundan al. Şunu al, şunu al. Paralarım. Hayır, paralarım gitti. Neyse boşver. 1778 böyle iyi değildik. 600 para kazandık ya. Aa, bu sefer daha çok kazanmışız lan. <laughs> 708 kazanıyorduk ya. Bu sefer 734. 16 müşteri ya. Tıkandık 16 ya. 2400 yapacağım bugün parayı. Sonraki videoda da onu alacağım ya da siz yorum yazarsanız işte ben de alırım. Lan ne oldu lan? Ha. Ya da baksana. Hemen abi abi. Dol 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 dol. Hemen gel. Şimdilik biraz şey yaptım. Patatesler gelin artık siz de. Sıkıldım. Ne var ya, parmağım patatesli oldu mu hiç işi yapamıyorum ha. Eskiden dünlerde de oluyordu. Şöyle. Al, al şunu. Sonra sayı diyorum ya. Kafam karıştı. Ne sayısı arkadaşım? Sen şunu al, şunu al. Şunu al. Şunu, şunu. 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 Abla hemen geliyor. Hadi yalnız ben şeyi boşuna aldım. Bunlar ekşisini. Sadece paralar biraz daha çok geliyor. Wow, wow diye alarm olur arkadaşım ya. Ne kadar da saçma. Çok saçma bir alarm almışız arkadaşlar. Bir dakika. Evet arkadaşlar geldim hemen şöyle. Dayı dışı, dayı dışı, dayı dışı. Abla. Aman aman aman. Al. Oh sonunda. Huhu. Olala. Al. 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 Alex'cim lafım olur. Al. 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 Patates kızartmalarımız yok. Nerede? Ama dilenci ne kadar da şanslısın ya. Al. Al. Şak. Nedense bak dilenci hep sağa doğru gidiyor. Hırsız hep soldan sağa doğru geliyor. Çok değişik bir düzeni var oyunun. Arabiler şehri ülkesinde olduğumuz için yani oyunda. Emrimizdeymiş arkadaşlar, duyuyorsunuz. Şöyle gel gel.
Hemen arkadaşlar şunu dolduracağım. Ne olur al al. Şundan al, şundan şundan. Hırsız yani. Wow, wow, wow. Çok saçma bir alarm ama en azından tekte gidiyor ya hırsız. Bu benim için daha önemli. Beyefendi alın. Sen gel. Şimdi al şunu. Şöyle bakalım. Şimdi var ya 2400 parayı net bulacağız ha. Uhu, 2139, 2400 bulmadık ama patates kızartmayı unutmuşum. Şunu al, şunu al. Şunu al. Şimdi çok güzel, hiç kalmadı patatesimiz. Şu abla vampir gibi ha. Öyle geliyor bana. Hasan arkadaşım. Şunu al. Nasıl yani? Sen artık tekte gittiğin için yani ben seni... Aa! Kolumu vurdum. Hırsıza vurdum, sonra da kolumu vurdum. Ha döner yapmadım. Ha patates gel. Gel. Haya. Bak şimdi kesin patates kızartması izleyecekler dedim ama yok. Ben unuttum. Hemen şunu yap. Şunu al, şunu al, şunu al. Şunu al, şunu al, şunu al, şunu al. Ondan sonra gel sen. Sen git. Sen al. Sen al. Patates kızartmayı al. Kızartmayı al. Meyve suyunu al. Meyve suyunu al. Meyve suyunu al. Kolanı al. Kolanı al. Hı. Kolanı al. Var mı bizden hızlı? Hadi. Bizden hızlı mezarda. Ha bak bak bak. Geldiler ya hemen. Bak geldikleri an hemen gidecekler bak. Niye? Çünkü hemen müşteri bizim veli nimetimizdir. Veli nimetimiz müşterimizdir. Müşteri veli nimetimizdir. Veli nimetimiz müşteridir. Çok güzel bir slogan buldum bak. Şak. İkisini birden suçlu bir şekilde yakaladım hocam. Polisler gelin. Hırsız var. Şunu al. Şununla şunu. Şu şu. Sonra doldur. Şunu al. Şunu al. Abla al al al. Ay abla diyorum. Maradona. Sen Maradona'ydın değil mi? Unuttum senin adını.
Hile yapmış Maradona. Pis. Şunu şunu al, şunu al, şunu al, şunu al. Hayır olmaz, olamaz. Yetişemeyecek. Hayır, sen gel, gel. Hadi, olacak, olacak. Hayır, bu olamaz, paralarımın hepsini unutmak üzereyim yani. Neyse boşver, bir tanesini aldım. 2485, 85. Altın kar edeceğiz. Bak 85 altınımız kalacak. Göreceğiz. Yes, 18 müşteri. Yes. Yeni rekor. Rekor tazeledik arkadaşlar. 17 idi, 18'e çıktı. Evet arkadaşlar geldim. Şöyle bakın.
Sadece rahatlayın,
2400. İsterseniz bakın yorumlara yazın, istiyorsanız bunu alayım.
Restoranınızı biraz genişletin.
İstiyorsanız hemen var ya sonraki videoda 2200 para biriktirip bunu da alırım bakın.
Dönerin fiyatını ve müşterinin döner malzemelerini seçmesine izin verin.
Bence bak bu en iyisi. Ya da bak bu da olabilir ha.
Restoranınızı biraz genişletin. 4 müşteriye yer açın.
Hadi bakalım arkadaşlar. Size güveniyorum. Güzel bir seçim yapacaksınız. Eminim ona.
Piyasadaki en iyi kola makinesi bir düğmeye basarak bardakları doldurur.
Evet arkadaşlar. Şöyle bir bakın geriye geleyim. Bugünlük bu kadar olsun. Bir dahaki videoda Allah'ım. Evet arkadaşlar bugünlük bu kadar olsun. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Abone olup like atmayı unutmayın. Buraya kadar izleyenlerin hepsi adamdır.